Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Bugün yöresel yemeğimiz helise yemeği yaptık. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Ben buğdayımı böyle bir gece suda beklettim. Şimdi yıkayacağım bunu. Buğdayımı böyle tertemiz yıkadım. Bir tavuk göğsü de böyle hazırladım. Bu yöresel yemeğimizdir. Helise yaparız bugün. Torunlar da buradadır. Buğdayımı ekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Etimi ekliyorum. Ben bunu kısık ateşte bir buçuk saat, ben kapağını hiç açmayacağım. Pişmeye bırakacağım bunu. Ben biraz daha buraya kadar daha su ekleyeceğim. Bir buçuk saat bunu kapağını açmayacağım. Pişmeye bırakıyorum. Buğdayım böyle bir buçuk saatte hiç kapağını açmadım. Böyle kısık ateşte pişirmeye bıraktım. Hafif su ekleyeceğim. Biraz da tuz ekleyelim. Ben bunu böyle yavaş yavaş tahta kaşıkla böyle onu ezeceğim. Biraz su ekledim. Böyle karıştırdım. on dakika daha böyle kaynasın. Yemeğimiz de pişti. Çok lezzetli oldu. Bir tabak böyle servis yaptım. Böyle ortasına yağ ekleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Yemeğimiz de hazır. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun inşallah. Görüşmek üzere.